Merhaba arkadaşlar. Ufak Tefek El İşleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz güzel kalplerden örmeyi göstermek istiyorum. Kalmış iplerinizden kullanabilirsiniz arkadaşlar. 1 metre yaklaşık 1 metre yetiyor bir kalp yapmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sihirli halka yapıyoruz. Bu şekilde. Biraz büyük tutuyoruz tabii ki bunu, sihirli halkamızı. Bir zincir çekiyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Ve boşluğa sihirli halkamızın içine batıp 3'te çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar 3'te çıkıyoruz. Tekrar 3'te çıkıyoruz. Zincirle birlikte 4 tane 3'te çıktığımız sık iğnemiz oluyor arkadaşlar. Şimdi 2'de çıkıyoruz. İpimizi sarıyoruz. Boşluğa batıp 2'de çıkıyoruz. Bunu da 4 kere tekrar ediyoruz. 2 3 4. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar ve ipimizi 2 kere sarıyoruz tığımıza. Bu sefer 4'te çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyoruz. 4 kez 2'de çıkıyoruz. Sihirli halkamıza batıyoruz. İpimizi tığımıza sarıyoruz ve 4 kez. 4 kez tekrarlıyoruz ikili trabzanlarımızı. Biraz sihirli halkamızı daraltalım. Şimdi ipimizi sarıyoruz. 3'te çıkıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. Tekrar 1 2 3. Tekrar 1 2 3. Sihirli halkamızı iyice çekebiliriz ipimizi. 1 2 3 zincir çekip arkadaşlar tel almadan üzerine batıyoruz boşluğa ve CC ile kaydırma yapıyoruz. İsterseniz ipinizi daha çok sıkıştırabilirsiniz, çekip orta boşluğu küçültebilirsiniz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Arkadan iplerimizi içeriye alıyoruz.
Fazlalıklarımızı kesiyoruz. Bir de şöyle kalın, biraz daha kalın ve simli bir iplikten yapacağım arkadaşlar. Simli iplikten yapalım şimdi arkadaşlar. Yine sihirli halkamızı yapıyoruz. Bunu isterseniz daha da büyütebilirsiniz. Bunu biraz daha büyük yapayım arkadaşlar. 2, 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Bu kalbimizde 3'te çıktığımız sık iğnelerimizi, trabzanlarımızı 4 kez yaptık zincirle birlikte. Bunda 5 kez yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. İkili trabzanlarımıza geldik. Şimdi ikili trabzanlarımızı da 4 kez yapmıştık. Diğer iple, yeşil ip kalbimizde. Bunda da 5 kez yapalım. Daha büyük olsun istersek kalbimiz tabii ki. Bir zincir çekelim, 2 kez saralım ve 1, 2, 3 ve 4'te çıkalım arkadaşlar. Bir zincir çekelim. 1, 2'de çıkalım arkadaşlar. Bunu 5 kez tekrar ediyoruz. 3, 4, 5. Şimdi 3'te çıkmaya başlıyoruz. 1, 2, 3. Bunu da 4 kez yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip sihirli halkamıza batacağız. Üzerine tel almadan ve CC ile birleştireceğiz arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Yine fazlalıkları arkaya alıyoruz. Tığımızla çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Biraz daha büyük kalp elde etmiş oluyoruz. İnce iple yaparsanız kalp böyle küçük oluyor. İstediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Büyütmek için dediğim gibi 3 kez, 4 kez değil 5 kere, 6 kere batabilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar çocuklarınıza, kız çocuklarına çok güzel tokalar yapabilirsiniz. Bu şekilde üzerine de bir inci koyarsanız harika bir toka olur. Çocuklarınızı sevindirebilirsiniz. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi günler.